Herkese merhaba. Elektrikli araçlarda vites ve şanzıman mekanizmaları bulunmamaktadır. Yani elektrik motoru gücü doğrudan tekerlere iletebilmektedir. Yani sizin pedale basış gücünüze göre ve şiddetinize göre tekerleğiniz o ivmeyle harekete doğrudan geçecektir. Yani bu da maksimum tork ve maksimum ivmelenme sağlayacaktır. Özellikle aracın kalkış esnasında çok daha seri, çok daha atik bir şekilde ve mesela zikzak yaptığınız süreçlerde, uzun otoyollarda çok daha size pratiklik imkanı tanıyacaktır. Yani mesela önceden size ışıklarda biri ara gaz yapıyor diyelim. Bu devir artık elektrikli araçlar için kapandı. Çünkü kısa mesafede gaz veren aracın hiçbir şansı olmayacaktır. Özellikle şanzıman olmaması sürücüler için de aklındaki vites problemleri, arıza problemleri bunları tamamen ortadan kaldıracak. Araç daha sessiz, daha düzgün, daha konforlu bir şekilde sürüş imkanı sağlayacaktır. Yani artık vites ve şanzıman devri elektrikli araçlar için kapandı diyebiliriz.